Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Funky Friday Night Funkin' oynayacağız arkadaşlar. Ama onu RP'sini oynayacağız. Ve burada da A1 Bulak diye bir tane arkadaşım vardı. İsmi saçma. Ama onunla bir tane arkadaşlık kurmuştuk biz. Ve onunla yaşanan maceralarımızı anlatacağız. Neyse, şuradan bir friend diyeyim ona. Friend, friend dedim. Friend. Bir de hi diyeyim. Friend, hi dedim arkadaşıma ben. Bu arada uzun zamandır video çekmediğim için üzgünüm çünkü okullar vardı. Ama iki gün boyunca size video çekebileceğim. Ama 5 gün boyunca video çekemeyeceğim. Ya da çekebileceğim çünkü okul falan da vardı. Neyse arkadaşlar, şimdi sizinle bir konuşmam lazım. Bu oyunda şurada bedava karakterler var. Ve sonunda badge karakterler var. Evet arkadaşlar, bu badge'lerin hepsi bende açık. Çünkü YouTube'dan baktım ve hepsini açmıştım ben. Ve bunların bazılarını bugün sizinle birlikte almaya çalışacağız arkadaşlar. Ve eğlenceli yerler yaratacağız. Tamam. İlk önce neyle başlasak? Neyle başlasak? Evet, buldum. Ekstra karakterlerle başlayacağız. Şimdi ekstra karakterleri açmak için önce Week 2'ye gidin. Week 2'de yapıldı. Tamam. Week 2'ye gittiğinizde bu camdan atlayın ve şu çalılığa gidin ve burada bir anahtar göreceksiniz. O anahtarı alın ve ondan sonra nereye gideceğinizi ben size söyleyeyim. Şu kapının oraya gelin ve oradan DDLC'ye gidin. Yani şuraya. Orada hiç kimse yoktur. Yani biraz boş bir yer. Tamam. Şimdi buradan 3. kapıya doğru gidin. 3. kapı burası. 3. kapıya gidin. Ve burada anahtarlı bir yer görmüş olacaksınız. Key'inizi alın. Dur, ne diyor? Dur. Ne? SCP kart only mi? Aa, ben bunu daha önce görmemiştim. Neyse. Arkadaşlar, şimdi anahtarımızı aldık. Şuraya açtık ve evet. Obby ve müzik. İşte ekstra karakterler orada. Ve onu almanın yolu sadece obby yapmak. O yüzden bu biraz uzun sürebilecek. Ama bu bir şey olmayacak bizim için. Hadi al lan. Neyse, obby geçmemi de istiyorsanız buradan hemen obby'yi geçelim. Hadi hadi. Bu arada Tricky'nin Madness müziğiyle Tricky'nin Madness müziğiyle Shane Witty'nin şu şey müziği vardı ya, yani balistik müziği vardı ya, onların karışımı. Neyse arkadaşlar, ben bu şeyi geçmeme gerek yok. Çünkü Buradan siz kendiniz gidersiniz obby yapıp orada da ekstra karakterler var. Gördüğünüz üzere o vitili yer var ya, onun oraya gidin ve oraya gittiğinizde de ne yapın biliyor musunuz? Oraya gittiğinizde de ekstra karakterlerinizle eğlenin. Şimdi de reset atalım arkadaşlar. Şimdi de diğer şeye badge açmamız gerekiyor bizim. Diğer badge'i size ben hemen göstereceğim arkadaşlar. Run butonu almam lazım bunun için. Çünkü biraz hızlanmamız lazım. Sonraki badge'imizde tabii ki Divine Duo. Yani ilahi ikili arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim, teleportlanalım. Ve neye teleportlanacaksınız? Week 3'e teleportlanacaksınız. Ve ben yanlış hatırlamıyorsam şurada bir tane gizli merdiven vardı. Bunu hepiniz görebiliyorsunuzdur. Aa lan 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 lan. Dur bir lan. Ne oldu lan? Allah! Lan ne oldu? Oğlum lan oyunun bug'unu <laughs> buldum. Oğlum lan oyunun bug'unu buldum ya. Allah kahretmesin ya. Yine reset çekelim arkadaşlar. Şu run butonundan biraz şüphelenmeye başladım. Yani en iyisi run buton kullanmayalım biz. Çünkü o zaman çok hızlı oluyor. Ondan sonra da düşüyoruz oradan. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi beni takip edin. Buradan yürüyorsunuz. Yürü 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 yürü. Ve devam ediyorsunuz. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Ama buradan gitmiyorsunuz. Dahası da var. Evet. Buradan gidiyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Ve orada parıltılı bir şey gördünüz. Ve o parıltılı şeyin oraya gidin. Ve ondan sonra orada da göreceğiniz bir şey olacak. Evet. Yeni diyorlarımız bir şey var. There is only one real leader diyor arkadaşlar. Aa, ben hangisinin olduğunu biliyorum. Gördünüz mü bunu? İşte bu. Gerçek lider bu. Ve şimdi bundan tırmanıyoruz arkadaşlar. Tırmandık, tırmandık, tırmandık. Evet, tırmandığınızda da göreceğiniz tek bir şey olacak. Ve o şeyde tabii ki de Divine Duo'nun açılışı olacak arkadaşlar. Şimdi Run butonu alalım bakalım. Divine Duo'da açtık arkadaşlar. Ve sonraki de ne olsun arkadaşlar? Sonraki de Corrupt'lar olsun. Corrupt'ı açmanın çok kolay bir yolu var. Yine obby yapacağız arkadaşlar. Ama bunun için run buton almanız gerekiyor. Hem de %100. Tamam, şimdi Week 4'e teleportlanın. Week 4'te hiç kimse olmaz ama burada şeyler yapmanız gerekecek. Şu arabalardan atlayın arkadaşlar. Ve ne yapın? Buraya gelin ve bu camdan gidin.
Ve burada parıldayan bir şey göreceksiniz. Onun oraya gidin. Ve size Corrupt Badge'in nerede olduğunu gösterecektir. Bu ebi hemen yapın ve o kırmızılar değmemeye çalışın. Ki Corrupt Badge'i alabilirim. Hadi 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 hadi. Çünkü kırmızılara değerseniz oradan ölüyorsunuz. Hadi bakalım. İşte Corrupt Badge ve oraya gittiğinizde de Corrupt Badge'i de alıyorsunuz. Ve size gizli karakterler de göstereceğim. Bunlar gizli değil de bunlar badge'li de. Yani size göstermem gereken gizli bir tane karakter daha var. Mesela şu. Corrupted Carol. Evet, Corrupted Carol çok değişik. Yani bunu ben kendim buldum arkadaşlar. İsterseniz siz de bulabilirsiniz ve bu karakterleri ele verebilirsiniz. Tamam, şimdi neye bulsak neye bulsak. Aa, buldum. Garcelo'yu bulalım. Bu Garcelo için ne yapacağınızı ben biliyorum. Garcelo'nun hani bir tane lollipop vardı ya, hatırlıyorsanız. Bir kıça gidin. Buradan koşturun. Buraya gidin. Ama buraya değil. O tren raylarının olduğu yerden hemen buraya gidin. Ve bu çöplüğün buraya gidin. Ve orada da bir tane lollipop görmüş olacaksınız. O lollipop'a tıklayın. Ve tıkladığınızda da Garcelo'nun badge'ini açmış olacaksınız arkadaşlar. Tamam. O zaman sonraki badge'imizde size Bob olsun. Ve Bob'tan sonra da size bu kadar yeterli olacaktır. Diğer badge'lerinizi de kendiniz bulun ya. Hani herkes kendi işini kendisi bilsin. Kendisi yapsın yani. Tamam. Bu sonuncusu ve bu sonuncusu da Bob. Corn Farm'a gidiyorsunuz. Corn Farm'a gittiğinizde de şu yere gideceksiniz. Burada çamın arkasına gideceksiniz. Şuradaki çam görüyorsunuz ya. O çamın arkasına gideceksiniz ve bir çiçek göreceksiniz. O çiçeği tıklayın ve öyle de Bob Badge'i açmış olacaksınız arkadaşlar. Ve artık limitimizi doldurduk ve neredeyse bir sürü badge'leri bulduk. Ve bu videomuzda bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bu karakterleri bularak bu oyunu oynarsanız çok eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu oyunu oynayabilirsiniz. Özellikle Friday Night Funkin' söyleyenleri diyorum bunu. Sevenlere diyorum bunu. Kesinlikle bu oyunu oynayın çünkü çok güzel bir tane oyundu bu. Yani size demek istediğim, lütfen bu oyunu oynayın çünkü çok güzel bir oyundu. Görüşürüz ve bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.